Olarak Suriye'nin başkenti Şam'dayız. Hemen arkamda Yusuf El Azmeh Bulvarı var ve bu noktada birçok dükkanın ya iş yerinin kapandığını gözlemleyebiliyoruz. Şam Valiliği'nin olduğu bina. Şimdi A Haber ekibi olarak o Şam Valiliği'nin içine doğru giriş yapacağız. Açık mı kapalı mı bilmiyoruz. Kapı açık. Gördüğünüz gibi şöyle Eren'le birlikte. Eren gel istersen yavaş yavaş. X-ray cihazından da geçtik şu anda. Şam Valiliği yazıyordu o noktada. İşte Şam Valiliği'nin girişi. Şu anda A Haber ekibi olarak bu özel anlara tanıklık ediyoruz. Şöyle yukarıya doğru çıkacağız şimdi. Dedik ya, 61 yıllık Baas rejimi muhalifler tarafından sonlandırıldı. 1971 yılında Baba Hafız Esad'la birlikte başlamıştı bu süreç. 2000 yılından sonra da Beşar Esad'la birlikte devam etti. Valinin odası. Evet, buranın valinin odası olduğunu söylüyorlar. Şöyle. Evet, ışıklar da yok. Bazı noktalarda elektrikler yok. Bakın hemen yerde Beşar Esad ve eşi Esma Esad'ın fotoğrafları var. Anladığımız kadarıyla bundan önceki süreçte buraya girmiş muhalifler. Şam Valiliğinin içi, dışarıdan silah sesleri gelmeye devam ediyor. Devam edelim şöyle. Bakın burada fotoğraflar var. İşte burası Şam Valiliği. A Haber yayınında işte bu özel anlara tanıklık ediyoruz. Şam Valiliği de sembol noktalardan, simge noktalardan bir tanesiydi. Şöyle bir taraftan da sağıma soluma bakıyorum. Orada gördüğünüz gibi plaketler var. Şöyle şuraya da bir göz atalım. İşte burası da valinin farklı bir birimi. Şöyle bir içeriye girelim Eren. Evet, burası da toplantı odası. Anladığımız kadarıyla gördüğünüz gibi Şam Valiliği'nin içi burası. Burada gördüğünüz gibi tarumar edilmiş bir vitrin görüyoruz. Devam edelim Eren. Şöyle. Evet, muhalifler bizi çağırdı o tarafa doğru ama ne var bilmiyoruz. Şöyle devam edeceğiz. Bu özel anlara tanıklık ediyoruz. Şu anda kameraman arkadaşım Eren Karakaya ile birlikte.
Kimin odası orası? Valinin odası.
Evet, ofisi, özel ofisi.
Evet, özel ofisi.
Masada.
Bakın gördüğünüz gibi bilgisayar halen daha aktif. Halen daha aktif. Şu anda A Haber yayınında bu anları sizlerle paylaşıyoruz. Yerlerde gördüğünüz gibi yine bakın işte Beşar Esad'a ait fotoğraflar burada halen daha duruyor. Ama dediğimiz gibi şu an itibarıyla hemen karşı tarafta yine Esad'a ait fotoğraflar yerini almış durumda. Burası Şam Valiliği. A Haber yayınında bu özel görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Şam Valisi'nin odası. Bakın bu masayı da tekrar gösterelim. İşte bulunduğumuz bu noktada Şam Valisi bakın gözlüğünü bile bırakıp gitmiş. Gözlüğünü bile bırakıp gitmiş. Kameralar açık. Burada anladığımız kadarıyla son ana kadar herhalde ne olup bitiyor başkent Şam'da onları kontrol etti. Ama şu an itibarıyla Şam Valisi'nin makam odasında hiçbir şey yok. Sadece bakın burada küçük küçük notlar var. Burada bir tesbih var gördüğünüz gibi masanın üzerinde. İşte Şam Valiliği'nin tam da orta yeri burası. Burada da kartviziti var Şam Valisi'nin. Bakın Muhammed Tarık Kresati Şam Valisi'nin kartviziti de işte burada. A Haber yayınında çok özel görüntüleri ekranlara getirdik. Şu an itibariyle artık Suriye'nin başkenti Şam tamamen muhalif unsurların kontrol altında. Bakın burada da yine farklı bir nokta var. Yine valiliğin anladığımız kadarıyla birimleri artık burası ve her bir tarafta da hem Beşar Esad hem de babası Hafız Esad'ın fotoğraflarını görüyoruz. Ama dediğim gibi muhalifler bunların tamamını indirmeye devam ediyor. Evet, başkent Şam'dan ve şu an itibariyle de Şam Valiliğinden gerçekleştirdiğimiz bu çekimleri burada sonlandırıyoruz diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.